Üçüncü videomuz. Bugün videomuzun amacı yere değmeden gol atmak. Yani yeni konumuz Çağan. İyi seyirler.
İlk şut gol.
Evet arkadaşlar, ikinci şutum. Evet arkadaşlar, üçüncü şutum. Evet arkadaşlar, topu direğe attım. Elendim. Saç. Evet arkadaşlar, Çağan da elendi. Sıra Çınar'da.
Gol.
Evet arkadaşlar, sıra Metehan'da. Evet arkadaşlar, Metehan'ın üçüncü şutu. Evet arkadaşlar, Metehan'ın son şutu. Atamadı. Evet arkadaşlar, üçüncü videomuzun sonu bu kadardı. Yeni konumuz Çağan'ın performansını değerlendirebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.